Proje. Zurich Sigorta, Anneler Günü'ne özel bir tebrik hazırlamamızı ister. Problem. Anneler Günü'nde düdüklü tencere hediye etmek bile sigorta hediye etmekten daha anlamlıdır. Daha büyük problem. Özellikle kırk yaş üstü anneler interneti en az kullanan kitleyi oluşturmaktadır. Popüler problem. Özel günlerde e-mail ve S M S göndermek hiç de özel değildir. Kişisel problemimiz. Sevgi gibi yüce değerler hediye alarak geçiştirilen maddi bir zorunluluk olmamalıdır. Hedef. Anneleri gerçekten mutlu etmeliyiz. Yapmacık değil, içten olmalıyız. Sevgiyi hissettirmeli ve fark yaratmalıyız. Slogan. Anneni aradığın her gün, onun için anneler günüdür. Ne yaptık? Öncelikle bu duygumuza tercüman olacak dokunaklı bir şiir yazdık. Sonra bu şiiri en etkileyici şekilde aktaracak yorumcuyu bulduk. Rutkay Aziz. w w w nokta annene sevgini gönder nokta com adlı bir mikrosite hazırladık. Annesine hediye vermek isteyen gençleri internette yakaladık. Kampanyayı sosyal medyada paylaşarak yaydık. Siteye giren kullanıcıya önce Rutkay Aziz'in eşsiz yorumuyla şiiri dinlettik, sonra annesinin telefon bilgisini alarak kaydettik. Ve Anneler Günü on binlerce anneyi telefonla arayarak şu mesajı dinlettik.
Merhaba, ben Rutkay Aziz. Bu özel günde birazdan okuyacağım şiir, evladınız tarafından gönderilmiş ve size ithaf edilmiştir. Sevginin en yücesi sende, karşılıksız, tükenmek bilmeyen ve en derinden. Ne kadar sevsem de bilirim az kalır. Ben sevgiye yeni başladım, ustalık ise sende. Benimkisi sadece bir teşekkür sevgine. Bil ki sevgim bir günlük değil, her gün, her an seninle. Anneler günün kutlu olsun anne.
Sonuç. Sadece beş günde on binlerce kayıt alındı. Telefon mesajında markaya ait hiçbir bilgi verilmemesine rağmen birçok meraklı anne teşekkür etmek için Zurich Sigorta'yı aradı. Hem annelere hem de çocuklarına ulaşıldı. Ve kampanya kusursuz bir şekilde markaya bağlandı. Zurich Sigorta'yla annelerin kalbi de koruma altında.